Mehmet Bey 1961 doğumlu, Mersinli, Mersin'e gönül vermiş, 5 tane de oğlu olan güzel bir ailenin evladı. Semi Eterik Yağ Sanayi ve Dış Ticaret Limited şirketini 1991 yılında kuran ve bugüne kadar koşturan yegane bir insan. Eskişehir Tıbbi Bitkiler Araştırma Merkezi Yunus Emre Kampüsü'nden çok değerli hocalarımızla beraber çok iyi eğitimler aldık. Çok güzel koşmalar yaptık ve bu ürünlerle alakalı, bu çalışmalarla ilgili Toroslar'da bulunan tüm endemik bitkilerle alakalı çok ciddi çalışmalar yaptık. Bu engin bilgileri, tecrübeleri hocalarımızdan alarak öyle yola çıktık ve bugüne kadar öyle geldik. Sofranızda bulunan yemiş olduğunuz salam, sosis, jambon, sucuk gibi bir takım ürünlerin dahilinde, kullanmış olduğunuz banyodaki sabuna kadar, almış olduğunuz ilaçların içlerinde bazılarında, kozmetik alanlarında birçok ürünlerde, içerisinde esansiyel birçok aromaterapik yağlar bulunuyor ve var. Bunlar kozmetik, ilaç, parfümeri sanayinde ve aroma katkı maddeleri sanayinde çok ciddi miktarlarda kullanılan ürünler bunlar.
Endemik bitkilerden, çıkarttığımız yağlardan meydana getirdiğimiz, tamamen hanımların kullanımına sunduğumuz çok spesifik bir ürün. Zaten Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsat altına alınmış 13 esansiyel yağdan oluşan genital bölgede mantar, koku, akıntı bunları ortadan kaldıran mucize bir ürün.